Yaşlı adam öleceğini öğrendiği gün şunları söyledi sadece. Ölümden korkmuyorum doktor. Daha önce onunla yüzlerce kez yüz yüze geldim. Sadece basit bir merhaba deyip yanımdan geçti. Ama inan bana, bu sefer biliyorum. Bana sadece merhaba demeyecek, elimden tutup sürükleyecek beni o kapının oraya. Belki cennete, belki cehenneme gideceğim. Burasını sadece o biliyor, evet. Ama şundan eminim ki ölümden korkmuyorum doktor. Korkmuyorum. Bunları söyledi ve çıktı doktorun muayenehanesinden. Tek yapmak istediği şey bir kahve içmekti. Ve bir kahveye gidip acı bir Türk kahvesi söyledi. Yanına ise biraz lokum ve biraz tütün. Tütünü piposuna doldurarak piposunu yaktı. Saatlerce orada oturup kahve içerek piposunu içti. O sırada Daniel da yanındaydı. Daniel'la konuşuyordu onun. Daniel şunları söyledi ona. Neden üzülüyorsun ki dostum? Biz yine hep birlikte olacağız. Her zaman ama her zaman mutlu olabileceğin bir yaşam burada olacak. Vatan haini ilan edilmediğin bir yaşam. Yaşlı adam ise şunları söyledi. Belki de sen haklısın. Ama içimde eksik olan bir şeyler var Daniel. Sanki bir şey yapmadım da eksik gideceğim öbür tarafa. Daniel biraz düşündü ve ona şunu söyledi. Aslında yapmadığımız tek bir şey var sevgili dostum. Yaşlı adam ise nedir diye sordu. Daniel şunları söyledi. Bizleri vatan haini ilan eden o pisliklerden intikamımızı almamız gerek dostum. Beni anlıyor musun? Ülkemiz için canımız pahasına çarpıştığımız, soğuktan donduğumuz, sıcaktan yandığımız o cephenin karşılığı buysa eğer, o pislikler de bizimle birlikte ölümün tadına bakmalı. Yaşlı adam, eksikliğin ne olduğunu artık daha iyi biliyordu. Bir süre Daniel'la oturup karşılıklı olarak gülüştüler. Ve yaşlı adam şunları söyledi Daniel'a. Merak etme dostum. Bu işi oldu bil. Yaşlı adam kahveden kalktı ve dışarı çıktı. Telefon ederek bir silah tüccarıyla konuştu. Bana bir Marklin tüfeği getir dedi ona. Ve eski bir tüfek olmalı. Çünkü o adam eski bir İkinci Dünya Savaşı askeriydi. Yapabileceği şeyler muazzamdı. Çünkü iyi bir nişancıydı.
İntikam alınmalıydı. Ama onun öncesinde her şey kademe kademe ilerlemeliydi. Yaşlı adamın istediği şey de buydu. Öncelikli olarak Daniel'la birlikte iyi bir plan tasarladılar. Daha sonrasında ise sipariş ettiği tüfek geldi ve iş başına konuldu. Yaşlı adam ilk defa gülümsedi. Savaş yıllarından bu yana ilk defa gülümsüyordu, gözlerinden adeta işini severek yapan bir kişinin huzuru okunuyordu. Ve böylece yeni bir yol çizdiler kendilerine. İlk olarak yaşlı adam kızına tecavüz etmeye kalkan pisliği ortadan kaldıracaktı. Bay Becker'a. Bay Becker bir doktordu. Yaşlı adamın kızı onun asistanlığını yapıyordu. Ve kızını çok arzuluyordu. Bunu her açıdan biliyordu. Kızının çok ama çok ister bir şekilde bakışını onu çok iyi takip ederek anlamıştı. Çünkü yaşlı adam insanları bakışlarından kolaylıkla tanıyabilirdi. Bir gece, sadece ama sadece bir gece, Becker evine dönerken, yaşlı adam bir çadır kurup saklandığı yerde onun kafasına sıktı. Ve her şeyi güzelce temizledi ve sabah polisler geldiğinde bulabildikleri tek şey Becker'ın cesedi oldu. Ne bir parmak izi ne de bir D N A örneği. Yaşlı adam sevindi ama nasıl sevindi biliyor musunuz? Ben Tanrıyım diyerek. Son yolculuğun ikinci bölümü burada sona eriyor sevgili dostlarım. Devamı başka bir zaman sizlerle birlikte olacak. Kendinize iyi bakın.